Bağlanmayacaksın öyle her şeye körü körüne. O olmazsa yaşayamam demeyeceksin. Demeyeceksin işte. Yaşarsın çünkü. Öyle beylik rahatlatmaya gerek yok ki. Çok sevmeyeceksin mesela. O daha az severse kırılırsın. Ve zaten genellikle o daha az sever seni senin onu sevdiğinden. Çok sevmezsen çok acımazsın, çok sahiplenmeyince çok ait de olmasın hem. Hatta elini ayağını bile çok sahiplenmeyeceksin. Senin değillermiş gibi davranacaksın. Hem hiçbir şeyin olmazsa kaybetmeden de korkmazsın. Onlarsız da yaşayabilirmişsin gibi davranacaksın. Çok eşyan olmayacak mesela. Kaldır küldür yürüyebileceksin. İlle de bir şeyleri sahip Çatıların gökyüzüyle birleştiği yerleri sahipleneceksin. Gök Gökyüzünü sahip Güneşi, ayı, yıldızları. Mesela kuzey yıldızı senin yıldızın olacak. O benim diyeceksin. Mutlaka sana ait olmasını istiyorsan bir şeylerin, Mesela gökkuşağı senin olacak. İlle de bir şey ait olacaksan renklere ait olacaksın. Mesela turuncuya ya da pembeye ya da cennete ait olacaksın. Çok sahiplenmeden, çok ait olmadan yaşayacaksın. Hem her an avuçlarından kayıp gidecekmiş gibi hem de hep senin kalacakmış gibi hayat irişik yaşayacaksın ucundan tutarak.